Ateşin keşfi, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri. Ama bu keşif nasıl oldu? İlk ateşin nasıl yakıldığına dair birçok teori var. Birçokları bir yıldırımın bir ağacı yaktığını ve insanların bu doğal olaydan ilham aldığını düşünüyor. Ama bu sadece bir ihtimal. Ateş, insanlara sıcaklık sağladı, yemek pişirmeyi mümkün kıldı ve karanlıkta güvenlik sundu. Ancak ateşin gücü aynı zamanda büyük bir tehlike taşıyordu. Kontrol edilemediğinde yangınlar yıkıcı olabilir. Bu, insanları ateşi kullanırken dikkatli olmaya zorladı. Ateşin büyüsü, insanların onu nasıl kullandığıyla da alakalı. İlk insanlar ateşi korumak için birçok yöntem geliştirdi. Taşları birbirine vurarak kıvılcım çıkarmayı öğrendiler. Ama bu yetenek sadece fiziksel bir beceri değil, aynı zamanda bir zihinsel devrimdi. Ateş sadece bir araç değil, aynı zamanda bir simge haline geldi. İnsanların sosyal yaşamlarını, kültürlerini ve inançlarını şekillendirdi. Ateşin keşfi, insanlık tarihinin en büyük sırlarından birini barındırıyor. Bu sır hala keşfedilmeyi bekliyor.